Ee, merhaba arkadaşlar. Dün e, şu tarihi köprü veya kemer, su kemeri değil gerçi ama köprü çekmiştik. Hayli yüksekliği de var ya. Yani on metre civarı tahminen ya da sekiz dokuz civarı vardır. Şimdi bir patika yol var. Eğer geçebilirsek oradan üzerine çıkacağız. Şurada da işte bu su kemeri olabilir. Yıkılmış bir yer var. Yolun devamı da var karşıda ama burası su kemeri olabilir. Şimdi oraya doğru gidelim bakalım. Evet, şu an köprünün üzerindeyiz. Tam olarak bu noktadan başlıyor. Şöyle ne kadar orası? yirmi beş otuz metre civarı uzunluğunda. İlerleyelim. Şu tarafını çekelim. Oo, ben burayı sekiz on metre dedim ama burası bayağı bildiğin. Bu ne ya? Çok yüksek burası. Şöyle söyleyeyim, burası bir bina olsaydı beşinci kata falan tekamül ederdi. Binalarda daireler kaç metre oluyor? üç metre olsa on beş metre. üç metre yoktur gerçi. Bu taraf da aynı şekilde hayli yüksek. Az evvel şu noktadan çekim yaptık. Su kemeri dediğimiz yer şurası. Yani buraya bu yapıldığına göre zamanında ileride bir yerde bir kale mi vardı, han mı vardı? Bu geçidi neden yapsınlar ki? Bir şey var muhakkak ama tabii tarihçesini bilmiyoruz. Köprünün sonuna kadar yürüyelim. Burası bitiş noktası. Şöyle şuradan bir açı. Ya tabii her zaman söylediğim bir şey var. Şimdi mesela benim çıplak gözle gördüğümü ekrana yansıtamıyoruz. Gözdeki çözünürlük hiçbir şey de yok elbette. Şu karşıdan deneyeyim. Zeytin ağaçları var gerçi burada ama. Evet, şuradan biraz daha iyi bir açı yakalayabiliriz. Şöyle yaklaşık on beş metre yüksekliğinde, yirmi beş metre uzunluğunda güzel tarihi bir eser.
Bir önceki videomda söylediğim gibi memleketin her tarafı tarih. Ama bizde şöyle bir sıkıntı var. Tarih turizmi yapamıyoruz. Her şey, her medeniyetin tarihi bizde. Bu kadar tarih başka bir ülkede olsa sırf tarih turizmi yaparak, turist çekerek ekonomisini uçururdu ama bizler beceremiyoruz. Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Güzel bir yer. Evet. Ben devam ediyorum. Sizlere iyi günler diliyorum.